Begova çorbası için gerekli malzemeler: 300 gram tavuk göğsü, 1 adet soğan, 1 adet havuç, 1 adet patates, 1 avuç kuru bamya veya konserve bamya da olur. 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı, 1 yemek kaşığı vegeta veya sebzeli çeşni. Bu vegeta ne diye çok soracaksınız efendim. Bizim Yugoslavya'dan gelen bir boşnak <laughs> baharatımızdır bu.
Evet. Ama doğru.
Aynen.
Boşnak pazarları kurulurdu efendim. Orada satılırdı. Siz bunu bulamazsınız büyük bir ihtimal. Bu sebzeli çeşni aslında artık şeylerde falan var.
Türkiye'de de
Gördüm gördüm, ben gördüm.
Var var değil mi?
Hatta
çıkıyor aynen.
İnternet sitelerinde de var değil mi?
2 gün önce gördüm. Vallahi yarın.
Evet, internet sitelerinde de var, alışveriş sitelerinde.
Evet, vegeta diye geçiyor efendim. Çok lezzetli oluyor ama çok fazla kullanmayın, fazlası zarar diye diyordu annem. Azar azar lezzet versin diye.
Yani bir de tuzlu.
Meyanesi için ise bir yumurta sarısı, 3 kaşık yoğurt, 2 kaşık un, 1 tatlı kaşığı da limon suyuna ihtiyacımız olacak ve efsane.
Evet.
Şimdi bu çorbanın özelliği nedir Aslım?
Bu çorbanın özelliği normal soğanımızı, işte bamya olması mesela en önemli özelliği.
Tamam. Hı hı.
Karışmış pazar karıştı.
Bir dakika.
Vallahi.
Tabii ki tavuk suyuyla yapılması.
Evet. Olsun. Bugün boşnak tarifleri zordur, böyle meşakkatlidir efendim.
Bu
Hamur bile açtık yani.
aynen.
Olsun. Hı.
Zaten hamur olmadan olmuyor biliyorsunuz. Her zaman söylüyorum.
Hamur olmadan olmuyor. Bak böyle gidip gelip biliyorsun.
<laughs> Nermin Hanım bitirdi orayı.
Bitirdim ben, kalmadı. Aslı şimdi diğer hamurla yapacak.
Şuna da bir yandan yoğurdumuzu koyalım. İnşallah.
Nasıl koyacağız ona yoğurdu, kaynatıyorsun onu.
Evet, içine yoğurdu koyuyoruz.
Bayağı ki
Evet, yoğurdu direkt koyuyoruz içine.
Evet, şimdi
İnşallah yağımız yanmamıştır.
Aslı öğrenmeye çalışıyorum.
<laughs>
Aslı bağırma.
Tamam, bağırmıyorum.
<laughs>
Aslı gayet başarılı ilerliyor.
Burada çırpıp oraya ekleyeyim mi Aslı? Direkt böyle mi atayım oraya?
İçine direkt.
Getir ben atayım. Ver Serpil'cim.
Kaşık kaşık ve karıştırıyoruz.
Hı. Şöyle içine atıyor. Bir çırpıcı verir misin bana Serpil?
Bundan Aslı başka bir şey yapmıyoruz değil mi? O hani bizim partal sizin başka bir dilde dediğimiz böyle bir şey yapmıyoruz değil mi? Sadece öyle yeniliyor.
Bir çırpıcı Serpil'im.
Yok, bizde bu sosu dökmemiz gerekiyor üstüne.
Ha, sosu da mı dökmüyor?
Tabii sosu var.
Bu tabii bu sosu dökeceğiz. Ortaya da peyniri
Sosu var.
Yoğurtla bizde de öyle ha.
vereceğiz.
Evet.
Peynir, kaymak koyabilirsiniz içine, krema koyabilirsiniz.
Yani kuru kuru güzel. Bir de böyle daha güzel.
Aynen.
Bak bunu böyle annem
Ya da sadece yoğurtlu yapabilirsiniz. Şunun altını da
yapardı,
Bir
ben açayım,
efsane.
de Nermin
Ama
kapatmıştım.
Hanım öyle bir şey ki mesela
tereyağı bak.
Aynen.
çıkıyoruz ya programlara, işte Aslı anlatıyor işte şöyle böyle ya diyor, sizde diyor hiç et kültürü yok mu ya diyor.
Hı. Hı hı.
<laughs>
Garibanlık işinize işlemiş diyor.
Et bile hamurla.
<laughs> Abi, abi her gün et yiyoruz diyor ki hep börek mi sizde var diyor.
Ha. Bizim çevapi var. Çevapi, köfte yani.
Kuru etimiz var zaten, almış
Aynen.
Evet.
başını gidiyor.
Kuru etimiz var.
Ama abi tamam da onları söyleyeceğim de abi börek dizmişsin sen oraya 10 tane börek.
Onları söyleseydin o zaman. Ama
Bir de diyorlar ki
Doğru.
çoğunluk hamur işi.
ha belli oluyor diyorlar börek yediniz. <laughs>
Bamyalarını da ekleyelim.
Tamam. Ben de burada efendim ne yapıyorum? Son dokunuşu göstereyim. Çorbadan bamyaları, tavukları da koyduktan sonra.
Tavuklarımızı da.
Oo, yeme de yanında yat.
Oh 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 oh. Tavuk suyumuzu, tavuğumuzu haşlamıştık.
Tamam. Tavuk suyumuzu da gezdirdik. Burada efendim üzerine meyanesi için yumurtamız.
Biraz daha ekleyeceğiz.
Yoğurdumuz ve tuzumuz var.
Bu klasik terbiyesi zaten.
Bu klasik bir terbiye.
Bir de biraz un koyacağız. Bir de unumuz vardı.
Çok terbiyelidir bizim çorbalar, biliyorsun Kemal, Orhan.
Damatlar da öyledir yani.
Aynen.
Ve tabii ki vagiyetamızı da unutmayalım.
Tabii çok terbiyelidir. Şimdi bunu göstereyim şöyle efendim, bakın.
Biraz su.
Kemal şarkı söyledi, Orhan da aynı şekilde. Bu çorba çok güzel oldu bak.
Bamya çorbası mı?
Rengin güzelliğine bak.
Bego, yani begova aslında bey demek, bey çorbası.
Abi
Bey çorbası.
Oo.
Türk
Bey çorbası.
Size bey
isim bak
Ha,
çorbası yap.
lütfen Türk isim be.
Türkiye bey çorbası ha bitti.
Ya bey çorbası diyelim.
Çok şık değil mi bey çorbası?
Bey çorbası aynen.
Tabii canım bey çorbası. Oo.
Benim de dilim dönmüyor.
Ben içmesem bile hanımım dese bey çorbası.
Bey çorbası.
Ya getir ondan içeyim bey çorbası.
Ha, bey çorbası diyeceksin
Oo.
Bak
ya.
Getir ondan içeyim bey <laughs>
Oo.
uyandı.
çorbayı.
Orhan uyandı.
Ne? <laughs> Orhan.
Bey çorbasına uyandı. Aa, bitti program, bitti işte ya.
Aynen işte
Orhan.
Son 4 dakika.
onun için hazırlandım.
Orhan geç kaldın Orhan çok geç.
Son 4 dakika ama uyandı. Kız niye başta bu bey çorbasını yapmadık?
Evet.
Bey çorbasına dikkat edelim. Bak Orhan'ı uyandırdı.
Tabii.
Evet.
Lütfen. Lütfen gel, bir daha uyutmayalım.
Buna mı vegeta atıyorduk?
Attık vegetamıza bak.
Evet, buna attık vegetayı.
Üstünde
Bakın vegetada bu içinde böyle sebzeler falan yüzüyor ya. Her türlü baharat var aynen.
Güzellik veriyor.
Bak şimdi böyle ne yapıyoruz?
evet, ufak ufak.
Bununla bütünleştiriyoruz.
Yavaş yavaş yavaş.
Şifa şifa.
Tabii. Serpil şu kepçeyi atmadım. Dökülüp dökülüp duruyor.
Yemiyorum Nermin.
Kıyamıyor. Bu da anam gibi. Kırık olan her şeyi evde saklar.
Hı.
Hı.
Mustafa abi yapar onu bize şimdi.
Evet, biraz daha koyalım.
Mustafa abi.
Kesilmesin.
<laughs> Avucunu yanmasın dedi Serpil.
Adam müftü ayol, her şeyi tamir ediyor. Ne yap?
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Burada bir buluşma yapıyoruz. Bakın bu çok önemli. Karıştırarak yapıyoruz ki kesilme olmasın. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi velatu hasır, Rabbi tamim bin hayır.
Yavaş yavaş.
Evet, çorbamızı da verdiğimize göre şimdi ne yapıyoruz? Çok kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Akabinde bu muhteşem lezzetler ve harika muhabbet, sohbetle masada devam ediyoruz. Evet efendim, masamız yine şıkır şıkır her zamanki gibi hem enerji hem güzellik. Aslı ne yaptın bize?
Bugün masanisa yaptık.
Evet.
Begova çorbamız var. Bir de tufahiye tatlımız var.
Evet. Ve tencerede suda bir ekmek yaptık. Şalvar ayağıma dolandı. Bak görüyor musun? Hep senin yüzünden kaynanalara şey yaptım. Bak, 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 bak.
Of vallahi çok güzel ya.
Bunu göstereyim. Suda pişer mi? Buharda pişer mi? Bak. Göstereyim efendim. Çok da başarılı bir şekilde. Bakın. Pamuk, pamuk, pamuk.
Sünger gibi.
Bak, bak. İşte bu. Bak tadın.
Mükemmel.
Diyeceksiniz ki bak, bak. Aslım. Böyle senle de bölüşelim.
Aynen. <laughs>
Bu efsane bir şey.
Açma gibi mi şey yani?
Evet.
Buharda piştiği için çok daha yumuşak.
Of of of. Harika.
Bana bırakırsanız ben hepsini yerim.
Hmm.
Of of.
O.
Her şey için çok teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten çok keyifliydi. Aslı ellerin kolların dert görmesin arkadaşım. Yine bekliyoruz Orhan Kemal'cim.
Teşekkür ederim.
Her zaman, her zaman.
Değerli orkestramız çok güzeldi, çok keyifli oldu.
Ne demek, teşekkürler.
Ben şimdi bir şarkı daha isteyeceğim için bugün kapanışı böyle yapıyoruz efendim. Evlerinizden bereket, sofralarımızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın diyoruz.
Amin.
Biz yemeğe devam edeceğiz ama muhteşem sesiyle, muhteşem şovlarıyla Orhan Kemal'e son bir şarkı daha.
Evet. Bugün manken gibi gelin gibi oldu ya, ona özlü bir şarkı istiyorum lütfen.
<laughs> Ay canım benim.
Arkadaşlar verelim bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.